Arkadaşlar, implant üstü ölçü alırken açık kaşık tekniği kullandığımızda bildiğiniz gibi patern rezinle bütün implant üstü ölçü parçalarını birbirine bağlıyoruz. Bu şekilde daha sonradan içinden çıkacak şekilde ölçü alıyoruz. Peki bu şekilde ölçümüz %100 doğru olur mu birbirine bağladığınız zaman? Hayır, olmaz arkadaşlar. Çünkü implantın içerisine giren ölçü parçasının en ucundaki no hex yapı gördüğünüz gibi maksimum 16 derecelik açı farklılığını tolere edebilir. Yani sizin bir implantınızla diğer implantınız ya da en baştakiyle diğer en baştaki implant da olabilir, herhangi bir tanesi 15 derece 16 dereceden fazla bir açıya sahipse o zaman bu patern rezin çıkartılırken hasta ağzından bükülecektir, kırılacaktır ya da sizin göremediğiniz bir şekilde deforme olacaktır. Çünkü hepsini birbirine bağladığınız zaman no hex yapılarını birbirine bağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. O sebeple full ağızlarda eğer 15 derecenin altında bir açı farklılığı varsa, yani tepeden baktığınız zaman en fazla 15 derece açı farklılığı varsa bu sistem uygulanabilir. Açı farklılıkları varsa, özellikle üst çene ön bölgede çok fazla öne doğru flare oluyor. O zaman bu yöntemi kullandığınızda ve protez yaptığınızda altyapınız neden oturmadığını düşünürseniz sebebi bu olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, buna benzer videoları Shorts içerikler içerisinden bulabilirsiniz. Bunun için sağ taraftaki bağlantı linkini tıklayabilirsiniz. 200'ü aşkın Shorts videomuz var. İmplant üstü protezlerden implant cerrahisine kadar, protez provalarından kanal tedavisine kadar birçok farklı içeriği bu Shorts videolarda bulabilirsiniz.